Omnis, çöp arabası, Drift Tamba,
Kanka Banshee güzel. Kanka Drift Tampa'yı alma bu arada.
Banshee. Kanka ben Banshee'ciyim.
Ha, Banshee'yi alabilirsin, o güzel.
Mind blown yapayım. Respect yapayım ya da.
Omnis.
Continue. Player. Ben abi yüz lira oynuyorum kanka.
Buffalo güzel değil.
yüz dolar.
Kanka Banshee güzel ya. Abi benden bir iki yüz dolar. Hadi beş yüz dolar koydum hadi.
Hadi lan ben de sekiz yüz. <coughs> Hep beraber baba.
Çok yaşa. Hadi üç yüz koydum kanka, üç yüz. Hadi üç yüz koydum.
sekiz yüz koydum lan.
Ben üç yüz koydum salla.
Hiç iddialı değilim. Büyük ihtimalle para çöpe gidecek.
Ama kırmızı gözüküyordu, koyamıyorum galiba.
Ha?
Kırmızı gözüküyordu, koyamıyorum galiba.
İlk ileride başladım kanka. Nasıl güzel ama değil mi?
Zınk. Alper çık ya.
Vur, vuran adam değil. Bu ne lan?
Alper çık abicim.
Silahlar serbest mi? Değilmiş. Dur. Oha lan. İkinci oldum.
Oğlum siz beni nasıl geçtiniz?
Geçeriz oğlum biz ya. Sen ne zannet?
Abi basın yine böyle bir şey olmaz. Hile orada yapmayın.
Hayır. Hayır. Ya o dört oldum ben ya.
Alper seni geçmem var kanka. Ay. Ağzına tüküreyim ya. Kanka beni beklesene. <laughs> Radyoyu da kapattım.
Ya bir rüzgarımı alıyor.
Telif, telif yiyeceğiz şimdi.
Ben de senin rüzgarını alacağım.
Abi patladım galiba.
Aferin kanka. <laughs>
Yok kanka devam ediyorum. Allah'tan iki tur yani. Yoksa gerçi dördüncü falan olurum iki tur olsa bile de.
Uy şu manzaraya bak. Korna çalıyorum bir de.
Ama korna çalınca ne oluyor?
<laughs>
Kanka takla attım havada be. Hop yirmi beş R P geldi. Ben hiç kimseyi göremiyorum.
Ben köle gibi çalışıyorum. Kesin kaktüsler gitti ya.
<laughs> Kanka neydi o? <laughs> Bir, bir tane kız vardı on altı yaşında mı ne? <laughs> Kanka görmesin.
Neydi?
<laughs> Ağzına tükürdüm.
<laughs>
<laughs> Ne var oğlum? Ha, neydi o iklim ama doğru. İklimdi o değil mi?
Kanka bilmiyorum. Ya oğlum beşinci oldum lan. Üçüncüydüm.
Kanka ben geçtim seni. Üçüncüyüm şu an. Aa, ağzına tüküreyim.
Lastiğim yamuldu zaten.
Ya abi mal bu adam ya.
Go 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 go.
Lan oyunum dondu. Ağzına tüküreyim.
İnşallah takılırsın. Amin ya Rabbim.
<laughs> Ya arkadaşlar çirkefliği görüyorsunuz ama.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Kıyamete kadar.
Kanka ben bitirdim galiba şu an. Aa üç tur mu? Ağzına tüküreyim doğru. Bir F P S'ten sürüşümüz var o zaman.
Lan oğlum.
Arkadaşlar.
Ne oluyor lan?
<laughs> Lan dandik paketten Messi mi?
Bir de düşüş yaşıyorum arkadaşlar. Siz de çok tatlıysanız aşağıya fotoğrafınızı atın.
Abi öndeki adama çok fena yaklaşıyorum da. Öndeki adama aşırı fena yaklaştım da. Yetişemem büyük ihtimal. Aa yetiştim lan, gördüm adamı. Biz kötü araba seçmişiz. Diğer online'daki diğer arabaları bilmediğimiz için.
Vallahi berbat bir arabaymış. Bir daha bu arabayı seçersem. Lan lan düştüm ya abi.
<laughs>
Oyun dondu, düştüm.
Kanka sana geçmiş olsun. Hareket yapayım dedim de olmadı.
Ben basıyorum artık ya, sıkıldım.
Kanka. <laughs> Hadi geçmiş olsun sana.
D N F olacak lan. Lan ne oluyor lan? altı saniye. Gol. Ya Allah kahretsin ya. İki saatte iniyor aşağı. Ben böyle bir şey görmedim ya. D N F olduk.
<laughs> Evet arkadaşlar, e, bugünkü videomuzdan da bu kadar. Bugün sizlerle birlikte e, G T A beş stunt yarışı yaptık. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Hadi, hadi görüşürüz. Hadi.